Dündar abi.
Öykücüğüm. Gel. Nasılsın? Nasıl geçti okulun?
Güzel. Öğretmenim abim gelmiş, abim gelmiş.
Merhaba.
Merhaba.
İyi ki geldin. Seni çok özlemiştim.
Ben de seni çok özledim. O yüzden seni almaya geldim.
Beni almaya mı geldin?
Evet. Ya tabii izniniz olursa.
Olur değil mi öğretmenim? Abim beni alabilir değil mi?
Önce annene bir haber verelim. O izin verirse gidebilirsin. Ailesine sormadan bir şey diyemiyorum.
Tabii tabii. Siz de haklısınız.
Bu kıvamı nasıl tutturuyorsunuz acaba?
Buna nasıl şeker atıyorsunuz? Ne kadar atıyorsunuz? Peki bir aşçı olarak rutininiz nasıl acaba yani?
Yani
Genellikle önlük giyer misiniz mesela hep böyle?
nerede?
Yani mesela eğitiminizi peki nerede aldınız?
Nerede?
Peki bu formaya nasıl yani? Nasıl ya?
Bu küçük küçük alıyorsunuz yani böyle küçük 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 mi yapıyorsunuz?
Formaya mı? Küçük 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 küçük.
Peki yumurta da geliyor mu yani? Çok yumurta koyuyorsunuz ya.
Evet ben...
Gelir, yumurta gelir. Ama o şey, onu çok iyi çırparsanız.
Nasıl çırpıyoruz mesela göster.
Evet.
Uygulama.
Tamam sen de tut.
Yeşim Hanım açmıyor.
Duymamıştır öğretmenim. İşteyken telefon sesini kapatıyor bazen. Babamı arayalım. Ne olur babamı arayın.
Tamam, bir de Tarık Bey'i arayalım.
Bizim saatimiz geldi avukat bey. Niye almıyorlar hala?
Uzamış olabilir. Şimdi çağırırlar bizi. Pardon. Alo.
Heh, Tarık Bey merhaba.
Ha, buyurun hocam. Bir sorun mu vardı?
Yok hayır bir sorun yok. Öyküyü almaya abisi gelmiş de haberiniz var mı, izniniz olur mu diye soracaktım.
Abisi mi gelmiş?
Murat Tarık Yenersoy.
Tabii tabii.
Murat Tarık Yenersoy.
Birinin abisine.
Buyurun, hakim bey sizi bekliyor.
Ne dedi öğretmenim? Alabilir dedi değil mi?
Evet izin verdi Öykücüğüm, gidebilirsin.
Yaşasın!
Hadi bakalım Öykücüğüm. Ver çantanı bana. İyi günler size.
İyi günler.
Gel bakalım. Ne yapmak istersin bugün? Balık yapalım mı?
Salatayı ben yapabilir miyim Dündar abi? Benim salatalarım çok lezzetli oluyor. Annem öyle diyor.
Annen öyle diyorsa öyledir. O zaman salata işi sende. Hem ben salata konusunda pek iyi değilim. Senden öğrenmiş olurum.
Olur. Sen de bana fırında levrek yapmayı öğreteceksin ama.
Tamam.
Yaşasın! Ben fırında levrek çok severim. Artık öğrenince annemden istemeden kendim yapabilirim.
Hayır.
Öyle tek başına yapmak yok. Bu bir ekip işi. Canın istediğinde bana söyleyeceksin, beraber yapacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık ortak.
Hadi çal bakalım kapıyı.
Öykücüğüm hoş geldin. Merhaba.
Merhaba, Dündar ben.
Abim beni okuldan aldı Buse abla, onunla geldik.
Yeşim Hanım geleceğinizi söylememişti. Kusura bakmayın, o yüzden şaşırdım.
Dündar abim bana sürpriz yaptı.
O zaman size yardım edeyim.
Gel bakalım.
Sebzeleri biz bunda duş aldırıyoruz.
Duş mu aldırıyoruz? <laughs> O ne demek?
Yani bu kasede yıkıyoruz demek.
Siz buradaysanız ben gidebilir miyim?
Evet evet buradayım, gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Hoşça kal Öykücüğüm. Size de kolay gelsin.
Sağ olun.
Güle güle Buse abla.
Bunlar ne?
Önlük. Şimdi bunları takacağız.
Takalım bakalım. Nasıl oldu?
Çok güzel.
Ee, başlayalım mı ortak?
Başlayalım.
Hadi çak bakalım. Kaseler nerede Öykücüğüm?
Burada.
Kasemizi. Bunları da yıkayalım sonra.
Çok güzel. Of. Gayet güzel olmuş. Gerçekten çok güzel.
Kızlar buyurun bakalım.
Teşekkür ederiz.
Hmm. Neli bu bayağı iyi.
Ee, pink velvetli.
İnanmıyorum ya. Nasıl yaptınız bunu? Ben hayatımda böyle bir şey yemedim. Ya içinin yumuşaklığına bakar mısınız?
Hmm. Asya'cığım bence sen en büyük şansını bu doğum gününde Ümit Şef'le tanışarak kullanmışsın.
Değil mi?
Hı hı.
Bence de.
Yok canım, bence abartmayalım <laughs> o kadar. Ama yeni yaşın inşallah e, nice şanslar doğurur sana diye.
Yok, abartılı olmaz. Az bile.
Yeşim Hanım, şefimizin çok iyi olduğunu, elinin hızlı olduğunu söylemiştiniz ama bu kadarını beklemiyordum. İki saatte bütün menüyü hazırladı resmen.
Ümit şefimizin eli hem hızlıdır hem de çok lezzetlidir. Beğenmenize çok sevindik.
Ah, sizin desteğiniz de var tabii, onu atlamayalım.
Çok teşekkür ederiz.
Çok titizsiniz, detaycısınız.
Hı hı. Ya.
Kesin burcunuz Başak.
Hı hı hı. E, toprak grubu ama Başak değil, bence siz Oğlaksınız.
Şimdi ikisi de değil aslında, Kova burcuyum ben.
Ah ya, ben de tam kova diyecektim.
Hayır demeyecektin.
Kova mı? <laughs> Ben de terazi.
Ha?
Çok uyumlu olduklarını okumuştum.
Öyle miymiş?
Evet, ne tesadüf.
<laughs> Vallahi ben de hiç anlamam <laughs> bu burç işlerinden. Yeşim Hanım, siz de bir tadına bakmak ister misiniz?
Ay çok isterim.
Şöyle gel bakalım.
Şu, hangisini deneyeyim?
İstediğini alabilirsin.
Şu.
Nasıl?
Hmm. Saçmalama.
Hı.
Çok iyi. Yani yemekte on numara beş yıldız olduğunu biliyordum da tatlıda da eksik kalır yanı yokmuş. Nasıl yapıyorsun ya bunu?
Ha, hiç şaşırma Yeşim'cim yani. Oltanların önünde beni Oslo Üniversitesi'nden mezun eden sendin. Bir tane daha alır mıyız?
Her şey harikaydı. Elinize, emeğinize sağlık. Şahane bir parti oldu gerçekten. Çok teşekkür ederiz.
Ay ne demek Asuman Hanım, eğer gençler de memnun kaldıysa ne mutlu bize.
Çok, herkes çok memnun kaldı. Bundan sonra ne yaparsam ilk işim sizi aramak olacak.
Ay çok seviniriz, çok teşekkür ederiz. Seve seve de geliriz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Yok.
<laughs> Ümit Şef, gidiyor musunuz?
Ee, evet Asya'cığım ama doğum günü kutlu olsun tekrardan. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ya birazcık daha kalsanız.
Kızım, sıkma insanları.
Ne sıkacağım ya? Ne dedim? Bir tane fotoğraf çekilelim gitmeden en azından. Anı olur, selfie. Selfie.
Olur tamam tamam. Neden olmasın?
Evet, siz çeker misiniz?
Ne?
Ortaya geçin.
Öyle mi?
Yaklaşın biraz. Tamam, çekiyorum. Ay çok güzel çıktınız. Birkaç tane çektim.
Teşekkürler.
Bakalım nasıl olmuş. Süper olmuş. Her yerde paylaşacağım.
Ha.
Pastayı da etiketleyeceğim.
Ben de.
Aa, kızlar, önce izin isteyin isterseniz. Aa, belki Ümit Bey istemiyordur.
Olur canım, paylaşsınlar artık. Sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu doğum günümü hayatım boyunca unutmayacağım.
Ben de doğum günüme bekliyorum bu arada, lütfen.
Tamam.
Tabii tabii. Neden olmasın?
Ay vallahi, vallahi başım ağrı girdi ha.
<laughs>
Bir an var ya, hiç bitmeyecek sandım ha.
Bırakmadılar seni ama bir dakika olsun peşinden ayrılmadılar.
Zor.
E artık hayranların var.
Ay yok Allah aşkına ya, vallahi istemem. Yemin ediyorum bunu aldım.
Ünlü olmak kolay değil Ümit şefim. Bunlara katlanacaksınız.
Ay ne ünlüsü Allah aşkına ya. Ben öyle çocukların gönlü olsun diye öyle idare ettim yani.
<laughs> İyi yaptın, iyi yaptın. Güzel oldu.
Sen nereye gideceksin? Bırakayım seni.
Ay yok, ben taksi çağırdım, gelir şimdi.
Hayda.
Hah, bak geliyor.
Niye taksi çağırdın Yeşim ya? Ben bırakırdım seni.
Ay geldi. O kadar yoruldun. Bir de yolunu mu değiştireceksin?
İyi tamam o zaman. Öykü'ye selam söyle.
Söylerim. Görüşürüz.
Tamam.
Buse. Öykü neredesiniz?
Buradayız anne, bahçedeyiz.
Aa.
Tada, sürpriz. Beğenmedin mi sürprizimizi?
Ee, yok beğendim. Beğendim. Sadece biraz şaşırdım.
Ya Öykü'ye balık sözüm vardı da bir gün beraber yaparız demiştim.
Asıl sürprizi bana Dündar abim yaptı. Beni okuldan aldı, alışverişe gittik, malzemelerimizi aldık, balık yaptık, salata yaptık. Sonra çok eğlendik biz Dündar abimle. Un savaşı bile yaptık.
Öyle mi?
Hı hı, çok eğlendik biz Dündar abimle, değil mi Dündar abi?
Evet, hem de nasıl. Uzun süredir bu kadar çok eğlenmemiştim. Sağ olsun Öykü benimle salatanın sırlarını paylaştı.
Paylaşacağım tabii, ortak olduk biz.
E hadi oturalım o zaman. Balıklar soğumasın.
Evet, kurt gibi acıktım ben.
Hadi. Hadi Yeşim. Bak kurt gibi acıkmış Öykü de. Şöyle. Al bakalım.
Umarım beğenirsin.
Biz yaparız da annem beğenmez mi? Değil mi anne?
Hı hı. Kesin beğenirim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Aa, e salatanın servisi yok. Biz neyle koyacağız tabağımıza ya?
Aa evet, onu unutmuşum. Ben hemen getiririm.
Dündar sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapmışım Yeşim?
Öyküyü okuldan almalar, buraya gelip sofra hazırlamalar, beni evde karşılamalar. Yapma bunu Dündar.
Yapacağım Yeşim. Seni geri kazanmak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Dündar.
Yeşim, bak ben senden vazgeçmeyeceğim. Söylediğin hiçbir şeyde kararımı değiştirmeyecek.
İyi ki gitmişim. Limonumuzu da unutmuşuz. Dündar abi.
Efendim Öykücüğüm?
Keşke sen Hakime teyzemin gerçek çocuğu olsaydın. O zaman benim de gerçek abim olurdun.
Evet ama değil. Değil mi Öykücüğüm? O yüzden çok fazla görüşemeyiz.
Ama niye? Biz Dündar abimle birbirimizi çok sevdik. Görüşmemiz için Hakime teyzemle babamın çocuğu olması şart mı? Yoksa sen sevmiyor musun Dündar abimi?
Yok, sevmemek değil de...
Ben eşim evde yaşıyorum Öykücüğüm. O yüzden çok görüşemeyeceğiz. Yani annen onu söylemek istedi.
Ya babamın çocuğu olsaydın İstanbul'da yaşardın.
Evet, o yüzden görüşemeyiz. Tamam mı?
O zaman telefon numaralarımızı alalım. Birbirimizi özleyince ararız.
Olur. Hadi git o zaman telefonunu getir. Numaralarımızı alalım.
Tamam.
Ya sen ne yaptığının farkında mısın?
Ne yapmışım?
Öykü zaten çok zor zamanlar geçiriyor. Bir de sen onu kullanıyorsun.
Ya ne alakası var? Ben Öykü'yü gerçekten seviyorum. Seni de ikinizi de çok seviyorum. Ve sevdiklerimden vazgeçmiyorum. Benim tek yaptığım bu.
Madem seviyorsun, seven insan sevdiğine zarar vermez. Sen böyle yaparak bana da Öykü'ye de zarar veriyorsun.
Yeşim senin evliliğin bitti. Anladın mı? Bitti. Ne ya bu Murat korkusu?
Getirdim. Hadi sen şimdi telefon numaranı söyle. Sonra ben çaldırırım. Sen de kaydedersin.
Olur. Yaz bakalım hadi. sıfır beş otuz dokuz altı yüz yirmi beş.
Bittin Yeşim, bittin. Öyküyü rüyanda bile göremeyeceksin.
Tarık Yenersoy'u aptal yerine koymak ne demekmiş göstereceğim sana.
Aa, Öykücüğüm hayır hayır. O kase ağır, sen şunu götür hadi.
Hayır, taşıyabiliyorum bak. Babacığım.
Murat bu ne ya? Ne çat kapı geliyorsun bir de zile basmıyorsun.
Nerede o?
Kim nerede?
Dündar denen şerefsiz nerede?
Kızım hadi sen bunu götür içeri.
Tamam.
Halüsinasyon mu görüyorsun sen ya? Ne Dündar'ı?
Öyküyü okuldan almış şerefsiz bugün.
Allah Allah. O nasıl oluyormuş? Her gelene çocuğu mu veriyorlar okulda? Ne oldu Murat, sen boşanmak mı istemiyordun? Böyle bir aklın karıştı boşanınca.
Saçmalama Yeşim, saçmalama.
Saçmalayan ben değilim. Sosyopat mı kesildin başıma, psikopat mı, her ne zıkkımsa defol git, bir daha da çat kapı gelme evime.
Öyküyü okuldan almış diyorum sana.
Ben de sana öyle bir şey yok diyorum, bırak kolumu, haddini aşma.
Anneciğim, tabakları ben makineye koyabilir miyim?
Güzel kızım benim. Bir tanem papatya. Sen bugün okuldan eve nasıl geldin bir tane?
Servisle.
Servisle mi? Bugün.
Evet, ben hep eve servisle geliyorum.
Ama beni bugün okuldan aradılar kızım. Öyküyü abisi alacak, izin veriyor musunuz dediler.
Bilmem, belki diğer öyküyle karıştırmışlardır. B sınıfında bir tane daha öykü var çünkü.
Öyle mi? Başka bir öykü daha mı var? Evet. Belki de karıştırmış olabilirler. Doğru. Doğru.
Anneciğim, tabakları makineye ben koyabilir miyim? Ne olur, ne olur.
Kızım, ee, tamam bak ne yapalım biliyor musun? Sen içeri git, beni bekle, beraber yapalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Senin sinirlerin mi zayıflamış, artık yaşlandın mı, bunadın mı, ne olduysa bence git bir doktora görün. Ha, bir de unuttuysan hatırlatayım, biz boşandık. Ben artık bekar bir kadınım, öyle evime çat diye gelemezsin. Tamam mı? Hadi güle güle, çıkarken de kapıyı kapat.
Yeşim, her şey yolunda mı?
Yolunda abi yolunda. Sayende. Çok teşekkür ederim. Eğer haber vermeseydin olacakları tahmin bile edemiyorum.
Yani teşekkürlük bir şey yok Yeşim. Ya benim yaptığım şeyin yanında lafı bile olmaz.
Abi tamam kapattık o konuyu. Belki böylesi daha iyi bile olmuştur. Bak Murat'tan boşandım. Kurtuldum. Artık sen de geçmişi düşünme.
Tamam, denerim. Öykü nasıl? İyi mi?
İyi iyi merak etme.
Tamam, Öykü yok benim için.
Öperim. Tekrardan çok teşekkür ederim abi. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım.
Anne,
Efendim?
kızdın mı bana?
Yo niye kızayım sana?
Dündar abim ben eve getirdim ya ondan.
Yani kızmadım ama bir daha yaparsan kızabilirim.
Babam öyle gelince yanlış bir şey yaptığımı anladım zaten. Merak etme, bir daha yapmam.
Canım benim canım. O yüzden mi servisle geldiğini söyledin?
Evet, çünkü sana kızacaktı ama senin hiçbir suçun yoktu.
Canımsın sen benim canım. Anneni kurtarmak için mi yaptın? Teşekkür ederim canım kızım benim. Ama bak, yine de ne olursa olsun hiç yalan söyleme tamam mı? Hep doğruları söyle. Hep dürüst biri ol. Eğer başına illaki bir şey gelecekse de doğruları söylediğin için gelsin. Tamam?
Tamam, söz.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Hadi bakalım. Yat. Güzelim benim, güzelim. Oh, oh, oh. Birazcık böyle kalabilir miyim?
Olur.
Yeşim, konuşmamız lazım.
Ya sen laftan anlamıyor musun Dündar ya?
Ya ben değil sen anlamıyorsun Yeşim. Ne kadar inatçısın ya sen. Yeşim boşandın sen, boşandın. Hür bir kadınsın ya artık, özgürsün. Dün gece eski kocan geldi diye beni paketledin.
Benim dilimde tüy bitti artık sana dert anlatmaktan. Uğraşamayacağım. İşim var, çekil.
Yeşim.
Ya bu ne şimdi ya? Rezil oluyoruz. Git hadi tamam.
Ya gitmiyorum.
Yeşim bak, ben senin her zaman yanındayım. Benden nerede durmamı istiyorsan ben orada duracağım. Ama bir güven ya artık bana.
Önümde durma. Önümde. Anladın mı? Çekil.
Seni evden kovmasından mı korkuyorsun? Korkma. Ben sana bu evin daha güzelini alırım. Parasızlıktan mı korkuyorsun? Benim olan her şey senin.
Benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Ne bu evden olurum diye zerre korkuyorum ne de parasız kalırım diye endişe ediyorum. Benim tek bir derdim var, o da Öykü. Adamın elinde video var, video. Eğer velayeti alırsa işte ben bununla başa çıkamam. O yüzden Dündar önümden çekil ve bir daha karşıma çıkma. Bana dünyanın bütün aşklarını, bütün zenginliklerini kapıma yığsalar ben yine de Öyküyü alıp giderim. O yüzden çekil. Ah kafam, ah. Zamanında verecektim o görüntüleri polise. Of.